Ee, Burak, şu Serra konusunda konuşamadık bir türlü ama...
Ama geç oğlum bu amaları falan. Ben sizi partide Serra ile beraber gördüğümde aranızda olanları anlamadım mı zannediyorsun? Eğer senin dert ettiğin benim zamanında Serra'ya karşı olan duygularımsa sorun değil. Ben kardeşimi üzecek, gerecek, hayal kırıklığına uğratacak ne bir hareket yaparım ne de bir yorum. Keyfini çıkarsan. Zaten o asosyal tipi de yani illa birisi adam edecekse sen edersin kardeşim. Kardeşim benim. Sen mutluysan ben de mutluyum. E anlat bakalım nasıl gidiyor Serra ile, neler yapıyorsunuz?
Yani çok başındayız daha her şeyin ya. Güzel aslında, iyi. Evet, temposu bizden biraz farklı. Katılıyorum sana ama tanıdığım kimsede olmayan o sadeliği her geçen gün biraz daha çekiyor beni kendisine.
Sadelik, aynen sadelik güzel detay ama bir yere kadar be abi. Yani bir yerden sonra o da sıkar diye düşünüyorum. Monoton bir tip çünkü Serra. Sürekli kaşları çatık, agresif falan. Bir noktada sen de sıkılıp onu salacak mısın gibi hissediyorum ben.
Babaanneciğim, hoş geldin.
Prensesim benim.
Hoş geldin.
Berin Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba yavrum. İnşallah hoş bulmuşuzdur.
<laughs> İnşallah. Buyurun.
Yardımcı olayım babaanne. Gel.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Teşekkür ederim hayatım.
Ee, ne var ne yok?
Ee...
Nereden başlayacağınızı bilemiyor musunuz yoksa? Ha?
Öyle oldu.
Sizin karşınızda konuşmak da pek kolay değil Berin Hanımcığım.
Ah, Onurcuğum, senin gibi koskoca dop dolu amfilere ders veren bir profesör mü söylüyor bunu? Yapma yavrum.
Babaanneciğim, nasıl buldun mekanı, beğendin mi? Doğru seçim yapabilmiş miyim?
Benim güzel oğlum, aslan oğlum. Sen seçersin de yanlış bir şey olur mu? Hı?
Canım babaannem.
<laughs> Sohbetinizi çok özlemişim gerçekten Berin Hanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Çok zarifsin Onurcuğum. Ben de sizleri çok özlemişim çocuklar.
Sizinle sohbet de bir ayrıcalık ama.
Ah, çok teşekkür ederim canım. Dünyanın en pahalı şeyi nedir çocuklar biliyor musunuz?
Nedir babaanneciğim?
Tecrübedir. Tecrübe. Karşılığını da hayatınızla ödersiniz. Ve ödediğinizin bedelini asla geri alamazsınız. Sonra geriye dönüp baktığınız zaman tecrübeli, bilge ama yalnız bir ihtiyar görürsünüz.
Ya babaanneciğim, yalnız yaşlı. Ne gerek var bunlara, aşk olsun. Sen var ya sen, sen benim hiç yaşlanmayan kraliçemsin.
Sen benim bir tane oğlumsun.
Kıskanıyorum ama yavaş yavaş. Hep Selim, hep Selim.
Ah Nilcim, siz ikiniz benim en kıymetli varlıklarımsınız. Onurcuğum, Nil'e iyi davrandığın sürece sen de bu ekibe dahilsin yavrum.
Duy Onurcuğum.
Çocuklar, hiç kimsenin sizi üzmesine izin vermem. Sizi üzenler karşılarında aslan gibi babaannenizi bulur. Unutmayın bunu.
Babaanneciğim, bir tanesi.
İyi ki varsın.
Babaanneciğim, her şey yolunda mı?
Her şey olur.
Güzel.
Selimciğim, senin için uygunsa bir ara Bebek'teki eve uğrayıp evraklar almak istiyorum.
Babaanneciğim aşk olsun ya. Orası senin kendi evin. İstediğin gibi girip çıkarsın.
Aa, evladım genç adamsın. Senin haberinin olması gerekir. Ayrıca dün gece konuştuğumuz şeyleri ciddi olarak ama ciddi olarak düşünmeni istiyorum.
Düşüneceğim babaanne. Merak etme sen.
Biliyorum bizim şirketin faaliyet alanlarıyla senin okuduğun bölüm birbirinden çok farklı. Ayrıca herkes okuduğu branşta çalışacak diye bir kural yok. Değil mi?
Tabii öyle.
Şimdi gelelim özel meselelere.
Hı.
Sevgilin var mı?
Var babaanne.
Hmm. Hani bir kız vardı böyle kıvırcık saçlı, alımlı. Ya babanın arkadaşının kızı mıydı, neydi?
Evet, sen Biricik'ten bahsediyorsun da o fi tarihindeydi ya.
Ha.
Biricik'le aramda bir şey yok babaanne.
Berin Hanım'ın babaannen olduğuna hala inanamıyorum.
Ne var inanamayacak Serra?
Niye sakladın otelin babaannenin olduğunu?
Ya saklamadım diyorum, anlamıyor musun? Yani söylememi gerektirecek bir durum olmadı. Ayrıca ne diyecektim? Bunların buraların hepsi bizim falan mı diyecektim sana? Çoğu zaman ben bile hatırlamıyorum, unutuyorum.
Benim bir Onur Hoca'nın yanına uğramam lazım. Mesaj atmış görüşmemiz gerekiyor diye.
İyi olur, olur uğra tabii de. Yeni bir öğrenciye ders çalıştırma durumu falan varsa peşinen söylüyorum. Kati surette kabul etmiyorum.
Kıskanç. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim Asena. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı Biricik?
Ne gibi mesele?
Oynama bana Biricik. Oynama. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Ne demek bu şimdi?
Standart. Yalan söylediğinde takındığın tavır ve bakışlar işte.
Ne, ne tavrın, ne bakışını anlamıyorum ne demek istediğini.
Bilgisayarıma programı neden yükledin? Ne geçti eline?
Ne programı Selim ya?
Benim tanıdığım Biricik ne yaparsa yapsın cesurca arkasında durur. Hani sen bana demiştin ya, Selim biz neden ayrıldık? Senin bana aşık olma ihtimalin falan yok mu diye. İşte tam da bu nedenden benim sana aşık olma ihtimalim yok Biricik. Niye biliyor musun? Çünkü sen Asena gibisin. Senin kalbin kötü.
Kardeşim sen biraz tedirgin gibisin. Ne oldu Serra yok diye mi senin bu huysuzluğun?
Yani ne alakası var oğlum?
Şimdi bana bak. Sen böyle plan falan yaparken Serra'dan izin alıyor musun? Doğru söyle.
Ne izni be Burak? Saçmalama abi ya. Bu arada sevgilin falan var diye arızaya bağlamayacaksın değil mi?
Yok oğlum saçmalama, ben şaka yapıyorum. Ne bağlayacağım arızaya? Bir de şu senin doğum gününde olan olayı da biz seninle konuşamadık. O doğum gününde gelen adam, o adamdı değil mi?
Evet kardeşim. O adam. Babam bana ders vermek için para verip adamı tutmuş. Ölü numarası yapsın diye.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah yani büyük numara yapmış gerçekten.
Ya ne demezsin.
Oğlum bizim bu babalarımızın bizimle alıp veremedikleri nedir lan? Ha? Bizi kıskanıyor falan olabilirler mi?
Yok be kardeşim, olur böyle şey.
Niye olmasın abi? Bak şimdi şöyle düşün. Yani onların gençliklerinde yaşayamadıkları şeyleri biz şu anda çatır çatır yaşıyoruz diye gayet de kıskanıyor olabilirler.
Yani ameliyata gerek yok. Doğru anlıyorum değil mi?
Hayır, yok.
Doktor hanım nasıl durumu?
Korkacak bir şey yok. Yalnız iyi ki geçen gün bana ulaşmışsınız İzmir'deki doktoruyla görüşmem için. E, hastanın geçmişini bilmek bugün yaptığımız müdahale açısından çok yardımcı oldu.
Çok şükür.
Anneniz hafif bir kalp krizi geçirmiş. Zaman kaybetmeden ambulansı çağırmak ve erken müdahale bayağı yardımcı oldu. Hızlıca anjiyo yaptık. Tıkalı olan üç damarını açtık. Bir süre kontrol altında tutacağız.
Çok sağ olun, teşekkür ederim doktor hanım.
Geçmiş olsun.
İlgili evlat rolün bittiyse gidebilirsin artık.
Ne diyorsun sen ya? Düzgün konuş.
Yalan mı? Sağlığında sanki çok ilgilenmişsin gibi gelmiş bir de şov yapıyorsun.
Selim, küstahlık etme.
Yeter, yeter, yeter. Selim, babana kabalık etme oğlum.
Peki babaanne.
Korkma. Daha ölmüyorum.
Hah, Selim orada.
Ha.
Nasıl babaannem, iyi mi?
İyi iyi, merak etmeyin.
Çok şükür.
Babam nerede?
O içeride babaannemin yanında.
Nasıl olmuş Selim peki? Neredeymiş?
Ya oteldeyken fenalaşıp düşmüş, bayılmış.
Canım ya. Ben de bir girip görseydim keşke.
Sevgilim istersen biraz müsaade et. Babanla ne zamandır yalnız kalamıyorlardı.
Doğru. Ay ne konuşuyorlar acaba?
Vallahi ben Berrin Hanım tanıyorsam hiç kolay bir konuşma olmuyordur.
Serra? Ya ben demedim mi sana buralara kadar gelme diye?
Dedin ama merak ettim seni. Babaannen nasıl?
İyi. İçeride dinleniyor. Senin sayende. Berrin Sultan'ın hayatını sana borçluyuz.
Hı, abartma.
Yo abartmıyorum, doktor söyledi.
Sen nasılsın?
Bir şey olsaydı, ölseydi falan.
Şşş.
Düşünmek bile istemiyorum.
Ne kadar çok seviyorsun babaanneni.
O benim sadece babaannem değil ki. Arkadaşım, dostum, annem. Her şeyim. Aslında zor kadındır. Ama tanısan seversin. Kesin o da seni sever.
Hı? Kim kalacak yanında?
Bilmem, kim isterse o kalır.
Merhaba Serra, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım. Babaannen seni çağırıyor oğlum.
Ee, ben de eve gideyim artık.
Nereye gideceksin sen?
Biz bırakırız Serra'yı. Sen git babaannenin yanına.
Ay yok, hiç gerek yok. Ben bir şeye biner giderim, sağ olun.
Ya olur mu öyle kızım? Biz bırakırız seni. Hadi gel, hadi gel gidelim.
Tamam, akşam ararım seni.
Görüşürüz.
Dikkat et.
Aa, tamam çocuklar, öyle yüzüme bakıp durmayın. Ben iyiyim. Çok iyiyim.
Çok korktuk babaanneciğim ama.
Ay yavrum siz de ne çabuk korkuyorsunuz öyle. Biraz bak metanetli olun. Ha, biz sizi böyle mi yetiştirdik çocuğum?
Hı. Sen biz sizi böyle mi yetiştirdik seviyesine geldiğine göre iyileşmeye başlamışsın.
İdil geldi.
Berrin Hanımcığım, iyisiniz maşallah.
İyiyim yavrum, çok şükür, çok iyiyim.
Doktorlarınız da gayet memnun durumunuzdan. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Var efendim. Şunları al benim yanımdan götür. Ben iyiyim çocuğum, çok iyiyim diyorum. Hay bunları gören de sanki bana son görevlerini yapmaya gelmişler zanneder.
Allah korusun babaanneciğim ya. O nasıl laf öyle?
E haklılar ama korktu çocuklar, ne yapsınlar? Size de çok düşkünlerdir biliyorsunuz.
E biliyorum. Bak Nilcim, prensesim. Yokluğuma yavaş yavaş kendinizi alıştırmalısınız çocuğum. E ben de bu dünyayı kazık çakmaya gelmedim değil mi? Bunlar ön hazırlıklar, provalar. Sonra.
Babaanne, yapma böyle ne olursun ya. Bunlar en sevmediğim sözler biliyorsun.
Hı.
Hadi biz de çıkalım. Babaanneniz biraz dinlensin çocuklar. Hadi.
Daha seninle yapacak çok işimiz var Berrin Sultan. Öyle beni bırakıp kolay kolay bir yere gidemezsin.
Nereden çıktın sen?
Hiç. Hastane çıkışı seni görmek istedim.
Hı, kötü bir şey yok ama değil mi? Babaannen iyi mi?
Yok yok. İyi, merak etme.
E, sen niye böylesin? Babanla mı bir şey oldu?
Yok hayatım, babamla zaten daha ne olabilir ki? Olabilecek her şey oldu. Babaannem tutturmuş bir ayağım çukurda öleceğim gideceğim deyip duruyor ya.
Of. Ya Selim ne yapsın kadıncağız? Kendince sizi işte sakinleştirmeye çalışıyor o da.
Öyle de ölümün yaşla ne alakası var Serra? Ne malum benim babaannemden önce ölmeyeceğim?
Ay söyleme öyle şeyler. Ya böyle ölüm, ayrılık, hastalık falan konuşmasak mı acaba? Hem bak ikimizin de önünde upuzun bir hayat var. Unutma bunu bence.
Birlikte geçirebileceğimiz uzun bir hayat var. Düşüncesi bile çok güzel. Ee, sen şimdi çıkamazsın herhalde değil mi?
İmkanı yok, çıkamam. Ödevimi bitirmem lazım.
Ben o zaman Burak'ı arayayım. Biz ormana gideriz onunla.
Peki.
Ben gideyim. Yoksa...
Selim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarıda kalma, üşüme. Hadi eve çık.
Efendim Selim.
Ne haber kardeşim?
İyi, iyidir. Senden ne haber?
İyi. Ya diyorum ki ormana motokrosa mı gitsek acaba?
Bu saatte mi?
Evet, bu saatte ne var bu saatte?
Oğlum ne oldu senin? Canın bir şey mi sıkkın?
Ya Burak, evet mi hayır mı abi? Hadi uzatma.
İyi tamam gidelim.
Tamam, eve geliyorum almaya seni.
Ya, yok yok sen hiç şey yapma ya. Gelme eve, zaten ben evde değilim.
O zaman bir yer söyle, oradan alayım.